Herkese merhabalar. Yeni bir dersle yine karşınızdayım. Bu derste sizlerle piyano eğitimi metodumuzdan İlkbaharda Gün Doğumu isimli parçamızı çalışacağız. Biz parçaları nasıl öğreniyoruz? Öncelikle iki el ayrı çıkartıyoruz ve hadi gelin hemen başlayalım. İşe de zor olan taraftan bir başlangıç yapalım. Yani sol elden. Şimdi sol elde görüyorsunuz ki aslında her bir ölçüde üçer tane sekizlikten oluşan bir eşlik partisi var. Sağ elde de tabii ki melodimiz var. Şimdi sol eldeki bu eşlik partimizde daha önceki derslerden de hatırlayacaksınız. Bu üç ayrı notanın, üç ayrı sesin bir akorun seslerini oluşturduğunu göreceksiniz. Hemen sizlerle bunu paylaşıyorum. Ekranda bir grafik göreceksiniz. Öncelikle sizlerle sol eldeki eşlik partisinde karşımıza çıkacak olan farklı akorları paylaşacağım. Efendim ilk ölçüde görmüş olduğunuz notalar, bu arada hemen söyleyelim üç sekizlik ölçü birimi içerisindeyiz. Parçamız fa majör tonalitesinde. Hem anahtarların yanındaki si bemol ses değiştirici işaretinden hem de parçamızın sonunda bakıyoruz biten notalara fa notaları olduğunu görüyoruz iki elde de. O zaman fa majör tonalitesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunları da anladığımıza göre şundan dolayı bunu öne aldım. Çünkü si bemol olduğu gerçeği işleri değiştiriyor. Biliyorsunuz ki anahtarların yanındaki ses değiştirici işaretler parçanın genelindeki notaları etkiliyor. Yani oradaki si bemol ses değiştirici işareti parçanın içindeki bütün si notalarını besteci aksini söylemedikçe, bir bekar işaretiyle değiştirmedikçe bemole çeviriyor. O zaman hemen gelin bakalım sizlerle öncelikle akorları tespit edelim, ondan sonra onların armonik analizini yapalım. Şimdi ilk ölçüde olan akorumuz küçük oktavda ilk notamız fa anahtarının başladığı noktadaki nota, yani fa notası, hemen arada bir nota var la notası ve hemen orta do'muz geliyor. Akor olarak baktığımızda bu üç nota hangi akoru oluşturuyor? Fa majör tonalitesinin birinci derecesinden oluşan eksen akorunu oluşturuyor. Şimdi bunları armonik analiz olarak değil, önce size ayrı ayrı akor olarak göstereyim, sonra armonik analize geçelim. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ölçülerde birinci dereceden oluşan akor var. Hemen beşinci ölçüye bakıyoruz. Beşinci ölçüdeki notalarımız ve beşinci ölçüde çıkmayacak sadece karşımızda. Altıncı ölçüde çıkacak. Hızlıca göz atıyorum başka nerede var diye. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. otuz dört, otuz beş, otuz yedinci, otuz sekizinci ölçülerde karşımıza çıkacak. Yani parça içerisinde karşılaştığınızda hemen anlayabileceksiniz. Sol, si bemol ve do notalarından oluşan beşinci ve altıncı ölçülerde arka arkaya gördüğümüz akorumuz bu. Birazdan bunun hangi akor olduğunu açıklayacağım. Sonra yedinci ve sekizinci ölçülerde tekrar birinci dereceden kurulan akorumuza Görüyoruz. Siz zaten ekranda grafik olarak görüyorsunuz. Farklı bir akor nerede var? on üçüncü ölçüde karşımıza çıkıyor. Mi, si bemol ve do notalarından oluşan, aslında beşinci dereceden kurulan yedili akorun, yedili akorun yani çeken akorunun, çeken <laughs> yedili akorun hepsini şöyle bir birleştireyim. Ee, bir notası eksik hali. Hemen anlatacağım biraz sonra. Mi, si bemol ve do notaları. Bunun arkasından yine hemen birinci dereceden kurulan fa majör akoru gelecek. Ee, ondan sonra farklı bir akor nerede var? on yedinci ölçüde var. Bakıyoruz notalara, fa, si bemol ve re notalarından oluşan bir akor. Tabii ben bunlara şu an akor gözüyle bakıyorum. Tabii bunların biz hepsini böyle arka arkaya çalacağız. Sekizlik, sekizlik arka arkaya döşeyeceğiz bütün notaları. Ben sadece farklı akorları oluşturan sesleri sizinle tanıştırmaya çalışıyorum parça içerisinde. Bunlardan sonra tekrar yine bildiğimiz akorlar geliyor. Diğer farklı akor nerede geliyor? Bu gerçekten farklı. Duyum olarak da size farklı gelecek parça içerisinde. Hangi ölçüde? yirmi dokuzuncu ölçüde sol, si bekar, re akoru. Sol, si bekar, re. Aslında ayrı ayrı sol, si bekar ve re notaları. Ama bu bir akor olarak baktığımızda bu akoru oluşturuyor. Çünkü biz ne yapacağız? Sol eli ayrı ayrı sesler olarak çalışacağız ama akor olarak da çalışacağız. Daha önceki parçalarımızdan hatırlarsınız. Onun hemen arkasından otuz birinci ve otuz ikinci ölçülerde do, mi, sol ve geri dönüşte do, si, e, si bemol, sol. Aslında sol, si bemol, do ama dönüş olarak do, si bemol, sol sesleri şeklinde aşağıya doğru inecek. otuz üçüncü ölçüden sonra yine sizlerle en başta paylaşmış olduğum akorlar, notalar karşınıza gelecek. Dediğim gibi ben bunları akor akor şu anda sizinle paylaşıyorum ama aslında her akorun sesleri ölçülerin içerisindeki eşlik partilerinin notaları tabii ki. Şimdi bunu ekranda gördünüz. Görmüş olduğunuz ekrandaki o akorlardan oluşuyor sol eldeki eşliğimiz. Peki armonik olarak gelin bakalım. Şimdi sizlerle farklı bir grafik paylaşıyoruz. Bunları birazcık anlatmam lazım. Şöyle diyelim, aslında biraz önce ilk akoru verirken sizlerle paylaştım. Şimdi renkleri görüyorsunuz. Aynı renkler birbirini anlatan akorlar. İlk önce birinci ölçüde karşılaştığımız, ilk olarak birinci ölçüde karşılaştığımız fa, la ve do seslerinden oluşan eşlik birinci dereceden oluşan eksen akorunu bizimle aslında eksen akoru olduğunu görüyoruz. O zaman hemen ikinci akora geçelim. Birazdan anlatacağım demiştim ya, turuncularla işaretli olan akorları görüyorsunuz. İlk defa beşinci ölçüde karşımıza çıkan sol, si bemol, do eşliğinden oluşan akor, hemen aşağıya bakın. beşinci dereceden fa majör tonalitesinin beşinci dereceden kurulan çeken yedili akoru. Neden yedili akor diyorduk? Akorun, akorumuz şu. Do, mi, sol, si bemol akoru. Akorun Akorumuzun birinci ve son notası arasındaki aralık yedili olduğu için akorumuz yedili akor olmuş oluyordu. Fa majör tonalitesinin beşinci derecesinden kurulan yedili akor. Ben bunu sizinle niye paylaşıyorum? Çünkü beşinci derecedeki o sol, si bemol, do notalarından oluşan eşlik, içinde mi'si olmayan çeken yedili akorun ikinci çevrimi. Bakın akorun kök hali do, mi, sol, si bemol. Birinci çevriminde do yukarı atıyorum. Mi, sol, si bemol, do. Bir sonraki çevriminde de alttaki mi'yi yukarı atıyorum. Sol, si bemol, do. Neydi sol, si bemol, do? Bizim beşinci derecemizdeki eşlik partisi. Bir de bunun tabii mi'yi yukarı atmıştım. Bu akorun ikinci çevriminde sol, si bemol, do, bir de mi notası var ama bizim eşlik partimizde mi notası eksik. Anlatabildim mi? Burada beşinci dereceden kurulan çeken yedili akorun ikinci çevriminin mi'si eksik haliyle karşımıza çıkıyor eşlik partisi. Hemen yanında ilk defa on üçüncü ölçüde karşımıza çıkan mi si bemol do akorunda ise yine aynı şekilde çeken yedili akorun birinci çevrimidir bu akorumuz. Burada da ne eksik? Sol notası eksik. Normalde nasıl olur bizim do, mi, sol, si bemol akorunun birinci çevrimi? Mi, sol, si bemol, do şeklinde olur. E bizim bu eşlik partimizde sadece mi, si bemol, do var. Sol eksik. Yedili akorun birinci çevriminin sol eksik hali. Gördüğünüz gibi sol eldeki parti. Yani armonik analiz çok önemli. Bunu doğru yaparsanız e, özellikle ezber açısından çok rahat edersiniz. Hemen sonraki ölçüye yeşillerle e, çevrili olan akorlara geçelim. Şimdi burada parçanın içerisinde fa, si bemol, re olarak geçiyor bu parti. Akor olarak baktığımızda fa, si bemol, re akoru. Ama bunun, bu bir kök halde değil, çevrim halde. Bunun aslına bakarsanız kök hali si bemol, re, fa akoru. Si bemol fa majör tonalitesinin kaçıncı derecesi? Dördüncü derecesi. Yani dördüncü dereceden kurulan alt çeken akoru bu. Ama ben bu akoru kök haliyle kullanmamışım eşlik partisinde. Ne yapmışım? Hadi çevirelim. Çevrimlerini yapalım. Birinci çevrimi si bemol yukarı attım. Re, fa, si bemol. İkinci çevrimi re yukarı attım. Fa, si bemol, re. Dördüncü dereceden kurulan alt çeken akorunun ne hali? İkinci çevrimi. Gördüğünüz gibi bunu da hemen çözüme kavuşturduk. Esas fark yirmi dokuzuncu ölçüde sol, si bekar ve re notalarından oluşan eşlikte karşımıza çıkıyor. Çünkü normalde bu kök halde bir akor. Fa majör tonalitesinin ikinci derecesinden kurulan akor sol, si bemol, re akorudur. Minör e, duyumlu bir akordur. Fakat burada parçamızda ben bunu si bekar olarak yazmışım. Burada do majöre bir yönelme hissedeceksiniz. Zaten hemen arkasından sol, si bekar, re eşliğinin hemen arkasından do, mi, sol notaları geliyor.
Yani bir çözülme hissiyatı. Orada parçamızda, fa majör tonalitesindeki parçamızdaki si bemolü si bekara yönlendirerek aslında do majöre bir gidiş yapmak istedim. Peki do majörün birinci derecesinden kurulan akor ne? Do mi sol akoru. Peki do mi sol akoru fa majör tonalitesinin kaçıncı derecesi? Beşinci derecesi. Yani burada hem bir do majöre yönelme var hem de aynı zamanda bu yönelmenin hemen arkasından şunu da düşünmeliyiz. Tamam, do majöre yöneldik de bu fa majörün kaçıncı derecesi? Beşinci derecesi. Yani bir taraftan do majörün birinci derecesi eşittir fa majörün beşinci derecesinden kurulan çeken akoru. Neden fa majöre bağlıyorum? Çünkü hemen arkasından bakın kaçıncı ölçü? otuz birinci ölçüde do mi sol'e çözdükten sonra hemen arkasından tekrar si bemolle fa majöre yönelme hissedeceksiniz. Bundan dolayı çok önemli. Gördüğünüz gibi burada aslında zaten şu an ekranda da görüyorsunuz, si bemole dönüşle fa majörü hissediyoruz. Do, si bemol, sol dönüşüyle tekrardan otuz üçüncü ölçüde fa majöre döneceğiz. Evet, uzun bir anlatım oldu ama çok önemliydi. Hem grafiklerle hem de benden duymuş oldunuz. Böylelikle sol elin armonik analizini yaptık. Tabii ki sol el e, akor akor çalınmayacak. Ama dediğim gibi yani bir parçanın armonik analizini yapabilmek de çok önemli. O akorların ne olduklarını anlamak da çok önemli. Dolayısıyla o arka arkaya çalınan sekizlik notalardan akorlar oluşturduk ve bunların ne olduğunu anladık. İşin zor kısmı bitti. Bundan sonrası beş dakika. Evet, şimdi sol eli anladığımıza göre sağ elimizi bir ayrı çalıyoruz. Ondan sonra hemen parçamızı birleştiriyoruz. Sağ elin ilk dört ölçüsünde noktalı dörtlük notalar var. Yani her bir üç sekizlik e, kadar ediyor. Yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. İlk dört ölçüde yine fa majörün birinci derecesinden kurulan fa'yı ikinci oktavda çiftliyoruz. Akor var, eksen akoru var. Sol eldeki birinci dereceden kurulan akora sağ elde yine aslında fa majörün birinci dereceden kurulan akora eşlik ediyor. Ne yapmışız? Bunları sadece akoru parçalara bölmüşüz. Seslere bölmüşüz. Evet. Beşinci ölçüde hangi nota geliyor? Dörtlük içinde iki sekizlik barındıran bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yedinci ölçüdeyim. Şimdi sekizinci ölçüde do'ya geldim. Bir virgül atıyorum. Cümlemin ilk yarısını tamamladım. Dokuzuncu ölçüde yine ilk dört ölçüdeki fa, la, do, fa notaları başlıyor. bir, iki, üç. Yine la'ya gittim. iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Minik bir nefes. Sol, la, sol. Si bemolü unutmuyorum. Ve birbirine bağlı iki tane noktalı dörtlük fa var. Totalde altı tane sekizlik sayacağım. Ama ikincisini tekrar etmeyeceğim. Neden? Çünkü aynı notalar birbirine bağ ile bağlandıkları zaman ikincilerini tekrar etmiyorduk. Konuşurken herhalde altı vuruş olmuştur. Yani şöyle olacak. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burada ilk cümlem tamamlandı. Şimdi on yedinci ölçüde yeni bir cümle başlıyor. Yeni bir şey anlatıyoruz. Re notasından, ikinci oktavın re notasından başlıyor. bir, iki, üç. Fa'ya çıkıyorum. Sırayla aşağı iniyorum. Yine bağlı do'lar. iki, üç. İkincisini tekrar etmiyorum. üç. Si'ye legato dönüyorum. iki, üç. Re'ye çıkıyorum. La notasının içinde iki sekizlik sayıyorum. Si bemole gittim. Minik bir virgül. Cümlem devam ediyor. yirmi beşinci ölçüdeyim. Fa, mi, re, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne yaptım burada? Burada yirmi yedi ve yirmi sekizinci ölçülerin do notaları birbirlerine bağlı. yirmi yedinci ölçüde üç vuruş do sayacağım. yirmi sekizinci ölçünün bir vuruşluk do'sunu da içine aldıktan sonra ikinci vuruşunda si bemole döneceğim. Bir daha yapalım yirmi beş, yirmi yedinci ölçüden. bir, iki, üç, bağlı si bemole gittim şimdi. Şimdi si bekar geldi. Neydi bekar işareti? Bemolün varlığını yok ediyordu. bir, iki, üç, yine si bekar. iki, üç ve do'ya gittim. Minicik bir açıklama yapacağım. otuzuncu ölçüde si notalarından sadece bir tanesinde si bekar görüyorsunuz. Neden? Çünkü ölçü içerisinde yazılan o ses değiştirici işaret ölçü içindeki bütün notaları etkiler. Yani ilk si'yi etkiliyorsa ikinci si'yi de etkiler. O yüzden bir kere yazılıyor. Bir daha yazmaya gerek yok. Ama sadece ölçü içerisinde etkiler. Ancak anahtar yanlarında yazıyorsa ses değiştirici işaretler bütün parçayı etkiler. Bunu unutmayalım. Şimdi otuz, otuz iki, otuz birden devam ediyorum. Yine otuz ikinci, otuz birinci ve otuz ikinci ölçülerin do notaları bağlı. Dolayısıyla bir, iki, üç, bağlı si, sol. otuz üçüncü ölçüde fa'ya geldim. Burada bakın iki tire bir yazmışım. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Fa notasına ikinci parmakla geliyorum solden. Ama hemen arkasından birinci parmağa dönmem gerekiyor. Ki sonrasından gelen, sonrasında gelen la notasını ikinci parmakla çalabileyim. Ne yapıyorum? Fa'ya iki ile bastım ama hemen bire dönüyorum. Arkasından üç vuruşluk la geliyor. Yine en baştaki gibi bu sefer fa'ya çıktık. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. kırkıncı ölçünün sonunda minik bir nefes. Şimdi cümlemi tamamlayacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Minik bir nefes alıyorum eli sole götürmem için.
Ve toplamda altı tane sekizliği içinde barındıran iki tane noktalı dörtlük notasının bağ işaretiyle bağlandığını görüyorsunuz. Evet, sağ elde dikkat edilmesi gereken minik nefeslerimiz var. Bağlı sesler var, çok önemli. Sibekarımız var, uygulamamız gereken. Parmak değişikliğimiz var. Ama bunların hepsini anladık. Zaten defalarca izleyerek tekrar edebilirsiniz. Şimdi burada iki el beraber çalarken dikey bakacağız. Yani aşağıdan yukarı bakacağız notalara. Hangi notalar beraber? Ama bunun sağlamasını aynı zamanda da sayarak yapacağız. Şimdi iki el çalıyoruz. Evet. bir, iki, üç. Şimdi la notası sol eldeki fa ile beraber. Şimdi do notası beraber. Ve ince ikinci oktavdaki fa notası beraber. Sol elde farklı notalar geliyor. Mi. Burası zor olabilir. Çünkü her bir sekizlikle beraber sağ elde de sol eldeki her bir sekizlikle beraber sağ elde de sekizlik geliyor. Aşağıdan yukarı bakın. Bu kaçıncı ölçü? Yedin, yedinci ölçü mü? sekiz, yedi, altıncı ölçü pardon. Aşağıdan yukarı bakın. Önce sol notası ile beraber sağ elde mi notası. Sonra sağ el re'ye inerken sol el si bemole gidiyor. Sonra sol el do'ya giderken sağ el tekrar mi'ye çıkıyor ve sol elde yine ilk ölçüdeki eşliğe döndük. Bir daha yapalım orayı. Mi, re, mi, fa. Minicik bir nefes alıyorum sağ elde fa'ya gidebilmek için. Dokuzuncu ölçüdeyim. Onuncu ölçüdeyim. Sağ eldeki notalarım üç sekizlik boyunca devam ediyor. Şimdi sağ elim nefes alacak. Bu arada sol elde sizlerle paylaşmış olduğum mi, si bemol, do notalarının olduğu ölçüye geldik. Haydi bakalım. Yine aşağıdan yukarı bakıyoruz. Notalara her zaman resim gibi de bakıyoruz. Notaların hareketlerine. Yukarı mı çıkıyor, aşağıya mı iniyor, arada kaç nota var. Evet. La, sol, si, la, sol. Sağ eldeki fa'yı tekrar etmeyeceğim. Yeni cümle başlıyor. on yedinci ölçüdeyim. Ne yapıyorum? Hep aşağıdan yukarı. Sol eldeki fa ile beraber sağ elde re notası var. Re yukarı çıktı. Tekrar aşağıya inerken sol eldeki re ile buluştu. Arkasından iki elimde de fa geliyor. Sağ el aşağıya doğru inerken sol el si bemole çıktı ve yine re'de buluştular. on dokuzuncu ölçüde sağ elde do notası ve rahat bir nefes alalım. Şimdi yine iş var. Dönüyorum si bemole. Sol elde mi notası var. Sağ el yukarı çıkıyor, tekrar aşağıya iniyor. Sağ eldeki re notasıyla sol eldeki mi notası buluşuyorlar. Sağ el sırayla aşağıya iniyor ve la notasında bir sonraki ölçüde buluştuk. Si bemole çıktık ve noktalı dörtlük do'dayım.
Minik bir nefes, yirmi beşinci ölçüdeyim. Neyse ki on yedi on sekiz ile yirmi beş yirmi altı aynı. Yani çalmıştık önceden. Ne yapıyoruz? Re ve fa notaları aşağıdan yukarı söyleyelim. Fa ve re notaları beraber. Yukarı çıkıyoruz. Re'ler buluştu. Fa'lar buluştu. Sağ el sırayla aşağıya iniyor. Yine re'leri buluşturduk. Rahat bir nefes. Do'yu tekrar etmiyorum, bağlı. Si bemole dönüyorum. Si bekar farklı bir tını. Çok güzel duyuluyor. Şimdi sol ve si notası beraber aşağıya la'ya indi, tekrar si bekara çıktı. Sol elde minicik bir nefes alabilirsiniz. Çünkü re'den do'ya ineceksiniz. Sağ eldeki do'yu tekrar etmiyorum. İki elde de aynı notalar. Si bemol, sol ve en başa dönüyorum. Şimdi fa'lar beraber, sağ elde hemen parmak değiştirdim. Sol eldeki sekizlikleri her zaman takip ediyoruz. Bileğimiz çökmüyor. Şimdi sol elde sesler değişti. Sağ elde hareketli bir parti. Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor ve fa'lar buluştu. Başın aynısı zaten çalmıştık. Minik nefes. kırk birinci ölçüdeyim. La'ya çıkıyorum. Do notasında yine sol eldeki sekizlikleri dinliyorum. İkinci oktavın fa'sına geldim. Artık parçam ve cümlem de bitiyor. Sol elde mi notası ile beraber sağ elde sol notası. Sol el si bemole çıktı. Do ve sol buluştu. Sol elde mi varken sağ elde si bemolüm var. Sağ el sırayla aşağıya iniyor ve fa notasında parçamız, fa notalarında daha doğrusu parçamız bitiyor. Evet, birliktelik açısından doğru takip ederseniz sizi zorlayacak bir şey yok. Sadece aynı anda beraber olan sekizlik notalar var. E onlara da dikkat edeceksiniz artık. Ben parçayı şöyle baştan sona temposunda çalıp sonra sizden izin istiyorum. Umuyorum sizler için keyifli bir ders olmuştur. Nüans işaretlerini yapın öğrendikten sonra.
Biraz fazla tuttum sonuna. <laughs> Şimdi her şeyi anladığınızı umuyorum. Parçayı öğrendikten sonra, iki el ayrı çalıştıktan sonra, birleştirdikten sonra ve biraz üzerinde uzmanlaştıktan sonra mutlaka nüans işaretleri, yani dinamik işaretleri de uygulamamız gerektiğini unutmayın. Sonuçta biz müzik yapıyoruz. O zaman müzik yapacağımız başka derslerde buluşmak üzere. Bir sonraki haftaya kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.